Çok güzel bir kış günü. Kuba Race yüz yirmi beş tanıtabilmemiz için en güzel gün. Yani günümüz şartlarında altmış beş, altmış sekiz, yetmiş bin lira bandında bu fiyatları alabileceğimiz güzel bir motosiklet. Kullandığımız diğer cross motosikletlere göre kendisi biraz küçük. Tahmin ediyorum ki ben bir yetmiş altı bir yetmiş yedi boylarındayım. Motosiklet bana biraz küçük geldi. Önce oradan başlayalım. Hı. Üzerine oturduğum zaman ayaklarım yere tam basıyor. Genelde cross motosiklette benim boylarımdaysanız ayaklarınız yere bu şekilde tam basmaz. Şöyle bir avantajı var. Biraz daha boyunuz kısaysa ya da yaşınız biraz daha küçükse evet motosiklet tam size göre diyebilirim. Boy açısından. Ha değilse uzun boyluysanız şöyle göstereyim. Ayaklarımı pege koyduğumda C G motosiklet gibi oluyor. Neredeyse depodan yukarı çıkacak dizlerim şeye gelmiyor tabii, o kadar da abartmayalım da. Sonra madem oturuş pozisyonundan başladık, oradan devam edelim. Henüz cross botum olmadığı için kendime bir çizme aldım. Şimdi bununla, e, frene arazideyken varsayalım. Arazideyiz. Gidiyoruz, tın tın gidiyoruz şu an. Olmuyor, neden? Hı. Allah. Varsayalım ki Allah Allah bir dur ya. Hı. Varsayalım ki arazideyiz. Ben bu şekilde frene basabilirim. Freni beğendim. Neyi beğenmedim? Vites çubuğunu şu an hiç beğenmedim. Muhtemelen montajla alakalı. Yani peg buradaysa vites çubuğu burada. Üstünden basmak yerine ben hep yukarıdan aşağıya ya da aşağıdan yukarı böyle bir, bir gariplik var. Önünde değil yani. Muhtemelen motosikletle değil de montajıyla alakalı bir durum. Götüm dondu, ben bir şeyler giyeyim ya. Ay. Oturuş pozisyonuna devam edelim. Gidon yüksekliği sürüşte güzel. Yani beğendim. Yukarıya doğru. Bir de ayağa kalkalım tekrar. Hı. Ayağa kalktığımda da neredeyse benim için bile ideal. Yani tam olarak yani böyle gidecek halim yok. Böyle de süremem. Tabii ki biraz eğileceğim arazi sürüşünde. Evet, benim için ideal. Gidon yüksekliği başarılı. Onun dışında butonlar, debriyaj haliyle Çin malı motosiklet ve burada toplandığı için mesela şu şurada bir ölü bölge var. Yani burada debriyaj etkisiz ve biraz garip sıfır bir motosiklete göre. Tuşlar, hissiyatları güzel.
Normalde cross motosiklette selektör tuşu bulunmaz. Çünkü kime selektör yapacaksın zaten, dağda gidiyorsun. Burada bir selektör tuşumuz var. Belli ki yolda süreceğimiz düşünülmüş. Aynı zamanda dörtlü tuşumuz var. Yani cross motosikleti bırak, bugün çoğu motosiklette dörtlü tuşu yok. Bunu beğendim. Artı. Ve şöyle söyleyeyim. Buradaki butonlar ve gaz kolları cross motosiklet tipinde değil, günlük motosiklet tipinde. Mesela bak burada denge çubukları var uçlarında. Denge kolları artık ne denirse. Çıkıyor mu, ne oluyor? <laughs> Peki peki. E, cıvatası sıkılmamış. Toplayan ustamıza buradan teşekkür ederiz. Bahsedeceğimiz bir husus daha var. Depomuz kilitli değil. Yani motosikleti dışarıda bırakırsan biri gelir böyle senin deponu açar. Bakar benzinin var mı yok mu diye, ağzına kadar da doluymuş. Motosiklet sahibi teşekkürler ayrıca. <laughs> Yani benzininizi çalarlar demiyorum ama buradan bakabilir yani, benzinin dolu mu değil mi gözüküyor. Madem benzin demişken göstergeye gelelim. Zaten motosikletimizde A B S yok. A B S lambamız yok. Sadece motor lambamız var. Bir arıza durumunda eğer motosiklet çalışmıyorsa motor lambası yanabilir. Boş ışığımız var. Vites göstergemiz var. Devir göstergemiz var. Hız göstergemiz var. Toplam kilometre ve trip metre var. Burada başka bir nane affedersiniz ama yok. Cross motosiklet için gayet yeterli. Anahtara gelelim. Kontağımızı kapatalım. Ben anahtarını beğendim. Şöyle bir anahtarı var. E, kapak gibi yani. Bu burada güzelmiş. Bunu beğendim. Motosikletin şekli bana göre çok yerinde. Yani ben bu motosikleti ilk gördüğümde şekline bayıldım. Dedim ki bu ney böyle? Markası ne? Neymiş? Kaçılıkmış? Nasıl bir şeymiş? Su soğutmalı mı? Çok merak ettim. Su soğutmalı değil. Hava soğutmalı. yüz yirmi beş C C. İnternetteki cross videolarını izleyip ben şöyle teker alayım, uçayım, ön kaldırayım, atlayayım, zıplayayım demek isterseniz bu iş olmayabilir. Olmayabilir değil, olmaz. yüz yirmi beş C C, on bir küsür beygir. C G'den hallice bir motoru var. Neyi beğendim? Maşaları ters. Yukarıdan aşağıya doğru cross motosiklette ve konforlu. Yani Xtreme Max'ım var. Ön amortisörleri berbat. Bunun amortisörlerini beğendim. Xtreme Max'la kıyaslayabilirim. Önde disk frenimiz var. Gayet güzel. Bir kötü yanı cross motosikletin normalde önünde yirmi bir, arkasında, e, on sekiz jant olur. Evet. Bu da neyi sağlar? Hendekten, çukurdan geçerken ne kadar büyükse tekerleğiniz çukurlardan o kadar az etkilenirsiniz. Bunun önünde on dokuz, arkasında on yedi var. Çukurlarda birazcık takılmalar yaşanabilir diğer jantlara göre. Tabii ki motora takılıp düşersiniz demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Lastiklerini beğendim. Muhtemelen Yuanxing, Nylon Grip bir şeyler var üzerinde. Peki peki lastik. Xtreme Max'ta da aynısı var. Zaten arazide kullanırken diş derinliği önemli bizim için. Çünkü tutan dişleri, hamuru değil.
Beğenmediğim bir şey, farımız L E D değil arkadaşlar. Yani ben bir entegre L E D beklerdim aslında. E, çünkü onlar böyle hem güzel beyaz çizgi yanıyor hem de uzunları çok başarılı. Öyle bir farımız yok. Halojen bir farımız var. Bu fiyatta kabul edilebilir. Yani bu fiyatta kesin kabul ediyorum. Grenajlarını inceleyelim hemen. Evet. Valla grenaj grenajı bana biraz sert geldi. Sanki bu düşersem esnemeyecek de kırılabilecek gibi. Çünkü ben diğer cross motosikletlerimi yani katladığım zaman böyle arkaya katlanır geri yerine gelirdi. Bu arkadaş sanki pek öyle bir hava vermedi bana. Yani böyle kıvırırsam çatırt diye gidecek hissiyatı verdi. Bunun artık sahipleri düştüğünü öğrenir. İnşallah da düşmezsiniz. Plastik bir depo kullanılmış. Cross motosikletlerde standart ve sanırım kombine fren sistemi var. Ön, yani öne bastığımız zaman arka, arkaya bastığımız zaman ön tutuyor. Umarım böyle değildir. Çünkü arazide bu korkunç bir şey. Normal günlük kullanımda da ıslak zeminde beni çok korkutuyor. Şimdi bir deneyeyim bakayım. Ön frene bastım. Ee, yok gibi. Öne bayağı bastım. Evet, şu an bu yok. Bu tarafa bakalım. Ha. Arkaya basınca ön tutuyor ama öne basınca arka tutmuyor. Motosikleti yatırdım atıyorum. Dönerken frene bastım. Arkasını kaydıracağım. Önde tutacak. Ben düşerim yani. Bunu ben kesinleştirmek istiyorum şu an. Evet. Dediğim gibi arka frene bastığımızda ön fren tutuyor. Arazide bir takım sıkıntılar olabilir. Ben alırsam direkt bunu iptal ederim. Motosikletimiz tek kişilik. Bir sonraki değineceğim nokta. Burada çok güzel bir tutma yeri var. Motosiklet yaklaşık yüz yirmi kilo. Tutup fırlatabilirsiniz. Bana bayağı hafif geldi. Şöyle de göstereyim. Evet. Yani şu an bunu kaldırdım. Normal konuşabiliyorum. O kadar öyle aman aman bir ağırlığı yok. Kaldırmışken süspansiyon da sönümlemesi güzel. Bak. Bastırdığımda yavaşça kalkıyor. Belli ki içinde ya hava ya hidrolik güzel bir amortisör sistemi var. Zaten arkasını beğenmiştim. Arkası önünden daha güzel. Pegler. Ne olmuş pege? Evet. Peg'in yayı şu an görevini pek görmüyor. Ne ile alakalı olduğunu bilmiyorum. Bir drone geldi, hoş geldi. Evet. Peg'in ne işe yaradığını... Lan ne anlatıyorum ya, kafamı karıştırdı bu. Heh. Peg'in yayı pek bir işe yaramıyor. Gördüğünüz gibi. Ama Peg'i gayet beğendim. Tırtıklı oluşu ayağımızı neredeyse hiç kaydırmıyor. Çok beğendim. Özellikle bu botlarla bile.
Bacağımızın geldiği yere güzel bir plastik parça koyulmuş. Bunu da beğendim. Şöyle söyleyeyim. Şuradaki Kuba yazısını, işte buradaki Kuba yazısını kapatsak Çin malı mı acaba diye düşünebilirim görüntüde. Egzoz. Egzozunu çok beğendim. Gerçekten çok küçük ve F M F egzoz gibi çok tatlı gözüküyor. Asla Çin malı dandik bir egzoza benzemiyor. Kuyruk zaten harika. L E D stop lambası L E D sinyallerle geliyor. Buna bayıldım. Aa, bak. Çok önemli bir detay gördüm burada. İlk defa bir cross motosiklette görüyorum bunu. Fabrikasyon olarak ilk defa görüyorum. Biraz sesinden bahsedelim. Bir çalıştıralım bakalım nasıl çalışıyor. Kontağımızı açtık. Enjeksiyonlu bir motosiklet. O yüzden benzin pompası önce bir devreye giriyor. Debriyaja bastık. Marşımıza bastık. Diğer tarafa geçeyim. Ayaklık açık olduğu için çalışmıyor. Allah Allah. Motor sesinde şöyle bir detay var. Egzoz sesi çok güzel. Çok tok. Ama gaz kelebeği boğazına gelen hava filtre girişi böyle dardan genişe olduğu için Honda'larda Simota Big Tube hava filtresi gibi bir ses yapıyor. Ama dediğim gibi egzoz sesi çok güzel. Fakat ses egzozdan değil hava filtresinden geliyor. Oo. Motosikleti hemen diğer tarafa çevireyim ben. İnceleyeceğimiz şeyler bu tarafta biraz. Şimdi şurada bir parça var. Buna chain slider diyoruz. Ne işe yarıyor? Zinciriniz bol da olsa atma olasılığını oldukça düşürüyor. Bir de ekstra ne var? Şimdi bunu ilk defa görüyorum. Burada bir adet zinciri germeye yarayan sanırım. Yani zincirin bolluğunu alan bir parça var. Orada dönen bir bilye gibi bir şey var. Ayrıca motosiklet sanki Yamaha böyle Y Z'leri biraz andırıyor gibi. Yani burada böyle renkler mavi siyah olsa ben acaba Yamaha mı diyebilirim yani. Motosiklet güzel gözüküyor bak. Şekli gerçekten çok iyi. Biraz da sürüşüne geçelim. Sürüşünü de inceleyelim. Dışında çok da göreceğimiz bir şey kalmadı. Bahsettiğim şey de şuydu. Onu ben gerçi videosunu çektim ama bak şu arkadaş görüyor musun bak. Bak.
Bak o zinciri kaydırıyor maydırıyor, bir şeyler yapıyor yani. Kombine fren olduğunu şuradan anlayabiliriz. Biri ön frene bastığımızda freni tutuyor, bir de arka frene bastığımızda arkadan gelen hortum buraya giriyor. Şunlar biraz sakat. Ya şu işi e, pek beğenmedim. Bu giderken dala mala takılıp kopabilir. Bu iyi ama bu kötü. Korna güzel. Ya ben motoru beğendim ya. Yalan söylemeyeyim. Beğendim. E, benim için kötü yanı motosikletin küçük oluşu oldu. Bu filtre kazanının çok ses yapıyor oluşu oldu. Kombine frenle geliyor oluşu oldu. Onun dışında bir de led fara ben biraz takıldım. Hani motor zaten çok güzel olmuş. Onu da bir led yap, bir, bir tamamlasaydın ya. Hani böyle e, doksan dokuzda bırakmışsın. Bak mesela yükseklik ne kadar güzel. Bunda yani küçük müçük ama güzel cross yapılır. Hadi. Gidiyor muyuz? Ha bu arada kuyruk tasarımı harika. Bak kuyruğa bakar mısın baba bak. Yani bunu kes at, bu motor motocross. Uç kaç böyle. Görsel olarak. Ama atma. Ee, bak. Şu bu çok güzel olmuş ya. Ben beğendim abi. Bu bu kadar olur. Ve çirkin durmuyor kesinlikle böyle. Bu ne böyle eşek nalı gibi demiyorum. Küçük plaka falan ha, daha da harika olur. Hadi bakalım şimdi bir gidelim. Ayaklığı kapatmadan çalışmıyor. Bir de oğlum ben niye nefes nefese kalıyorum ya? Heh, mavi çok rahatsız edici. Turuncu güzel. Ee, kırmızı da çok parlak. Bak bu güzelmiş. Bu iyi ya. Ya böyle kalsın. Hadi gidiyoruz. Ses bu arada. Ses güzel ya. Bir ses dinleteyim ya bak. Egzozu çok beğendim. Egzozun sesi çok tok. Ama bu arkadaş bak ses buradan geliyor bak. Evet. Motosikletimiz rodajda olduğu için biz çok zorlayamıyoruz. Top speed falan. Zaten top speed motoru değil. Motor lambamız yandı. Sahibi dedi ki abi oksijen sensörü motor lambası yaktırıyor. Dikkat et. Bir sorun yok, aklına takılmasın ama böyle bir şey var dedi. Gelmişken de burada gidon biraz aşağıda kaldı sanki ya sürüşte. Ha? Bakayım. Ama arkası çok yumuşak. Arkası biraz sertleştirilebilir arazi sürüşüne göre. Şu an öyle bir hissiyat verdi. Şurada süreyim bakayım.
Evet, çok güçsüz. Yani gaz tepkileri mesela. Buraya bir şey yapılmış sanki ya. Düzleştirilmiş gibi. Oğlum burada bir şey olmasın? Kazık mazık var. Gördün mü? Bak önde tutuyor. Böyle düşerim işte ben. Şimdi bir atlama zıplama yapalım. Bir süspansiyon testi şöyle. Aa, gaz. Gaz çok ölü. Yani ben gaza basınca böyle bir şahlanıp da atlayamıyorum. Gaz çok tepkisiz kalıyor. Şuradan bir... Burası yüksek. Burası değil de. Şuradan bir atlamayı deneyelim bakalım. Bak süspansiyon çok iyi. Ama gaz biraz ölü. Farımız. Farın aydınlatması güzel mi? Biraz yukarı kalksa daha güzel olabilir. Ama güç yok bak. Bak. Güç konusunda evet. He, ama ne var? Bunu alacak kullanıcı abi ya yaşı küçük, ya boyutları küçük, ya yeni başlıyor. Yani ben şimdi yirmi beş yaşındayım. Çok şükür dört beş senedir belki cross motosiklete biniyorum. Bu motosikleti kendime gideyim şu motos-, şu motosikleti alayım diye almam. Çünkü bana açık söylemek gerekirse biraz küçük geldi yani. Ama bunu alan mesela bu motosikletin sahibi on altı on yedi yaşlarında genç bir kardeşimiz. Onun için bir de on altı yaşında A bir ehliyet alabiliyorsun. A bir ehliyet bunu sürebiliyor mesela. Bu çok güzel bir şey. Oh, hava çok soğuk ya. Ellerim gitti, uyuştu yani. Şimdi beğendiğim özelliklerinden bahsedeyim. Fiyat. Abi fiyat çok iyi ya. Bu fiyata sen telefon alamazsın. Fiyatta okeyiz. Süspansiyon. Harika. Süspansiyonu beğendim. Gerçekten beğendim. Sesinin de verdiği hissiyatla bunun yakıtı çok az gibi geliyor ama basmazsan. Basarsan bu arkadaş yakar. Çünkü üç bin devirde beşinci viteste ben yirmi sekizle gidiyorum. Yani bö-, yani bak ben bu normalde şu an ikinci viteste falan gideceğim hızı ben beşinci viteste gidiyorum. Bu basarsan yakar. Ben motorumun verimli olacağını düşünüyorum. Şekli beş oldu galiba. Şekli çok iyi abi. Şeklini çok beğendim. Oturuş pozisyonu güzel ama birkaç aşağıda sıkıntılar var. Genel olarak oturuş pozisyonu güzel.
Bak. Öne basıyorum, arkasına da ayağa kalkıyor bak. Süspansiyon bayağı iyi. Ben süspansiyonu beğendim. Frenlere bakalım. Oo, fren çok iyi. Freni bayağı beğendim. Başka bir beğendiğim özellik. Harika ara gaz diyor ya gerçekten. C G gibi ara gaz diyor. Bu motosiklet enjeksiyonlu değil de karbüratörlü mü acaba? Öyle ara gaz diyor yani. Bunu düşündürüyor. Bak. Frene basınca bir ses geliyor ama diskten mi geliyor acaba? Ay, o kadar soğuk ki sümüklerim aktı. Farını sanırım sahibi ee, limon sarı yapmış. Bak bu far, bu far çok sarı yani. Bunda bir, bir gariplik var. Dörtlüyü kapatalım. Motor lambamız yanıyor. Herhangi bir motorda bir hissiyat sorunu yok. Yani lamba yanmasa ben motorda bir sorun mu var demem ama lambamız yanıyor. Bir, o bir enteresan. Lambanın yanması enteresan. Onun dışında bir hissiyat olarak sorun yok. Motosiklette çok fazla oynar parça yok. O yüzden şangır şungur ses gelmiyor. Zincir sesi o size bahsettiğim parçalardan dolayı hiç yok. Normalde o e, zincir kaydırıcı bayağı bir ses yapar, öyle şaldır şuldur ama sadece ses yapar, rahatsız etmez. Bunda şu an bir ses yok. Ve zincir gergin. Ben bayağı beğendim bak o zincir olayını bu motosiklette. Bu paraya bu paraya çok iyiymiş yani. Çünkü sadece o parça neredeyse üç dört bin lira. O olayı gerçekten beğendim. Gösterge de ideal. Göstergede de okeyiz. Göstergeyi de beğendim. Yakıt falan göstermesi de Allah. Ay abi arka fren biraz sıkıntılı ya. Gençler arka fren. Evet, bu motosiklette arka freni kesinlikle iptal etmeniz lazım yani. Arkaya basınca ön tutmaması lazım. Yersiz frenle yerle bir olursunuz. Abi bu fiyata bu motosiklet, Cross'a başlamak istiyorsanız ve vücut ölçüleriniz çok büyük değilse motosiklet, bu motosiklet düşünülmez yani. Kesinlikle tavsiye.
Yaşınız küçükse kesinlikle tavsiye. Ha, büyükseniz eğer, ya ben böyle bir motor buldum, bütçem bu falan. Ee, abi o iş olmayabilir ya. Yani bu motoru buldum ben beğendim diye ay, ebatların büyükse bu iş olmaz. İki kişi binemezsin. Bak bu kötü bir şey ama yani benim için değil. Hani alacak insanlar için bu kötü bir şey olabilir ama benim için değil. Ben beğendim bunu. Yani bu ne demek biliyor musun? Biz bu motosikleti arazi için yaptık abi. İki kişi binin gezin diye yapmadık demek. Yani bu motosiklet arazi için yapıldığını gösteriyor ve ben bu fiyata bu motosikleti arazi için beğendim. Arka dişli, ön dişli, yani dişli takımı berbat. Bu ne abi? Dördüncü viteste gidiyorum ya. Al beşe atacağım şimdi bak. beşe attım abi, bu ne ya? Oğlum daha yirmi yedi otuz bile değil lan. İkinci vitesin hızını, birinci vitesin hızını ben beşinci viteste gidiyorum. Bu bayağı kötü. Bir şey daha vardı ya. Neydi acaba? Bu çok kötü ya. Baksana abi her yere beşte. beşe traktör gibi beşe tak her yere git. Bu bayağı kötü. Selamünaleyküm. Güzel ya.
Osutturdun mu tamam mı?
Ha?
Osutturdun mu tamam.
Ya öyle video çektik geldim ya. Emin nereye koyacağız? Sokam içeri. Evet. Müzik çaldığı için burada videoyu kapatıyoruz artık. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere diyorum. Heh, söyle. Müzik çalıyor ama müzik çalması sıkıntı şu an. Lan.